Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dinamik'te Asya, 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 Asya Yıldızları. Tın tın tın. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı. Arkadaşlar size <laughs> ay Ömer abim aklıma geldi. Bir şey değildi de. Ay. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kimi yenmiştik? İtalya. İtalya. Bunların hepsi Japon mu? Japonya'ya karşı yapıyoruz arkadaşlar. Japonya F C iki. Hacan. Moy. Çalhanoğlu. Cengiz. Cengiz'den C N N N N N N N N. Bunlara atak bile vermeyin. Bakın gole bak. Ve penaltı mı? Emre. Sörloth geldi. Sörloth ve gol! Alexander Sörloth. Zeki ve Tat bizim. İnternete ne oldu ya? Zeki taç kullandı. Hoşitya. Jahapaki. Acaba burada Tsubasa niye yok? Tsubasa. Arkadaşlar aynı Tsubasa'daki gibi oynuyorlar ama gol. <laughs> Offside. Ama niye el kaldırmıyorlar ben bilmiyorum. Zeki.
Lan. İt it al ya. İt al. Zeki almaya çalışıyor, alamıyor ama aldı. Yarı bitti, reklam gelecek. Ya şu reklamların gelmesinden sıkıldım. Bilmekten ya. Lan kasıyor. Lan ne oldu kendi kendine? Tövbe estağfurullah. Son. Hugmin son. Cengiz. Evet, uzun gönderdi. Cenk. Great. Hüf ya, şunlara bir gol atalım. Lan. Bir vuruş Ryan. Emre Çolak. Orta. <coughs> Lan kasma ne olur ya. Bakın kar yağışları bile şey oluyor. Lan pres pres. Ay çok tehlikeli. Ne olur gol olmasın. Ya ne olur. Ay son atar. Hmm. Zaten yüzlük silahımız var bizim. Yüzlük. Lan bir tane ataklarımız yok ya. Benim. Benim arkadaşlar. Bunların değil. Bunlar zaten her atakında gole çevir, çevirme ihtimali var. Cengiz golü! Alın maç bitti. Ah, uzatmaya gitti. Penaltılara gidecek. Tövbe estağfurullah. Ya! Yok. Maç bitti. Arkadaşlar biz oyuncu değiştirelim. Emre Mor girsin. Emre Çolak'ın yerine tam.
C. Gol! Gol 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 gol! Cenk Tosun Paşa. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptılar ve gol. O da kaydı. Moy. Evet, Cenk aldı. Cenk gidiyor. Cenk. Ve korner yaptım arkadaşlar. Hakan. Atabilir. Atması çok yüksek. Hakan! Ay ya! <laughs> Ya bari gol olsa şu. Direkten döndü lan. Lan direkten döndü. Arkadaşlar ya. Üf. Ama o gol olsa videonun başlığı efsane olurdu. Yazan ki dünyanın birincisi kornerden gol attı ama Yazgan T R'den öğrendi. Ay ya oynasaydım. Üf. Arkadaşlar şimdi Arda. Cengiz alamaz onu. Alamaz alamaz alamaz. Oldu ve serbest vuruş. <laughs> Pereira bıraktı. Üç oyuncumuz var içeride. Orta. Kafa gol. Gol. Lan Selçuk duvarsın. Ve bakıyoruz. Kime karşı yapıyorum arkadaşlar? Ben diyorum ki em, Doğu Avrupa Yıldızlar bakıyorum. Kuzey Avrupa Yıldızları. Güney Avrupa Yıldızlar dört sıfır yemiş. Yine dört sıfır, bir sıfır, bir sıfır, dört sıfır, dört sıfır. Arkadaşlar bu maçın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı bildirimleri açmayı ve bu, bu videoyu like atmayı unutmayın.
Ve doksan sekizlik sel olmadı. Şu Selçuk'u bir, ay bu da fırlandı. Kondisyon. Ne yaz arkadaşlar acaba, durun. Arkadaşlar güle güle. Hepinizi seviyorum. O, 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 o. Cansınız. Ay olmasın ya. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Cansınız.